Evet arkadaşlar, bugünkü e, do, salatalıklı sos turşu yapıyoruz. Öncelikle kanalıma e, yeni açtım. Abone olursanız sevinirim. Beğenilerinizi bekliyorum. Öncelikle domateslerimiz, e, salçalık domateslerimizi robottan çekiyoruz. Kabuklarını soymamıza gerek yok. Zaten robottan çektiğimiz için hiçbir şekilde belli olmuyor, rahatsız etmiyor. üç kilo bu arada salçalık domatesimiz var. Evet arkadaşlar, domatesimizi, üç kilo domatesimizi çektik. Ocağın altını yaktık. Bu arada kapya biberlerimizi ayıklıyoruz. Onları da robottan çekip içine katacağız. Pardon. Yarım kilo kadar kapya biberimiz var. Bunları robottan çekip çekip içine katıyoruz. Evet, kapya biberlerimizi de çektik. Domatesimizi karıştırıyoruz. Bir yarım saat kadar pişiriyoruz. Suyunu çekecek domateslerimiz kapya biberlerimizle beraber suyunu çektikten sonra diğer malzemelerini karıştıracağız. Domates sosumuz kaynamaya başladı. Evet, bu kaynama aşamasında yarım saate dolduracağız. Bu arada acı severler, ben biraz e, acı sevdiğim için cin biberi çekeceğim içine. Sevmeyenler çekmeyebilir, tüm koyabilir. Ben biraz tüm, biraz da çektikten sonra katacağım. Biraz acı sevdiğimiz için acılı bir sos olacak. Evet. Biberlerimi çektim. Ee, domates sosumuzun içine karıştırıyoruz. Evet, biberlerimizi koyduktan sonra karıştırıyoruz. Ve yarım saatimiz dolmadı henüz. Kaynatmaya devam ediyoruz. Suyunu çekene kadar kaynatacağız.
Bu arada bir kase kadar sarımsağımız var. Sarımsaklarımızı da robottan çekiyoruz. Sarımsaklarımızı robottan geçireceğiz. Aslında bunu da en son aşamada karıştıracağız. Domates sosumuz kaynamaya devam ediyor. Bu arada sıçramaya başladı. Hmm, yarım çay bardağı kadar tuzumuz var. Tuzu ilave edeceğiz. Biraz sıçramasını hafifleteceğini düşünüyorum. Evet, sonrasında siz tuzuna tekrar bakarak ayarlayabilirsiniz. Ben yarım çay bardağı kadar düşündüm. Evet, koyulaşmaya başladı. Suyunu çekiyor. Bir on dakika kadar daha kaynatıp kalanları ilave edeceğiz. Kornişon, kornişon e, salatalıklarımız var. Bunlardan tercih ettim. Daha güzel olacağı için. Hmm, bunları doğrayacağız şimdi. Çok ince veya çok kalın doğramanıza gerek yok. Bu şekilde kornişonlarımızı doğrayıp hazır edeceğiz. Sarımsaklarımızı çektik. Sarımsaklarımız en son kornişon koyulduktan sonra ilave edeceğiz. Çok e, kornişonlarımızın küçük olmasına gerek yok. Biraz orta boy olan, orta e, olan en küçük kornişonlar var. Bir de en büyük kornişonlar var. Bunlar orta olabilir. Büyük kornişonlardan da tercih edebilirsiniz ama ben orta olanlardan seçtim. Daha güzel olacağını düşündüm. Tercih size kalmış. Salatalıklarımız bitti, doğradık. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın. Başta listeyi, e, malzemeleri saymayı unutmuşum. Acemiliğime verin, ilk günüme verin. E, zaten hepsi burada. Salatalığımız var, cin biberimiz var, sarımsak, zeytinyağı, sirke, yarım çay bardağı tuzumuz vardı, içine ilave ettik. Bu arada maydanoz ve dereotumuz var. Bunları doğrayacağız, hazır edeceğiz. Biraz sonra salatalıklarımızı ilave edeceğiz, sarımsağımızı ilave edeceğiz ve biberlerimizi ilave edeceğiz.
Domates sosumuz da oldu. Evet, bunları doğrayalım. Sonrasında malzemelerimizi ilave edelim. Evet. Dereotumuzu, maydanozumuzu doğradıktan sonra malzemelerimizi ilave edeceğiz. Domates sosumuz, domates ve kapya biber, e, cin biber karıştırdığımız, çekip içine karıştırdığımız sosumuz oldu. E, şimdi biberlerimizi ilave ediyoruz. Ben saplarını almadım, tutarak yemek kolay olsun diye. Bunları ilave ediyoruz. Görüntü şahane. Evet, kornişonlarımızı da ilave ediyoruz. Bir on dakika kadar da bunlarla kaynayacak. Sonrasında sarımsak ve maydanozlarımızı ilave edeceğiz. Bir beş dakikada onlarla kaynamaya devam edecek. Sonrasında kavanozumuza alacağız. Sirkemizi, yağımızı koyduktan sonra kavanozumuza alacağız. Evet, bu şekilde <clears throat> on dakika kaynamaya bırakıyoruz. on dakikamız doldu. Salatalıklarımız renkleri dönmeye başladı. Bu arada bir bardak, bir su bardağı sıvı yağımızı, bir su bardağı da sirkemizi ilave ediyoruz. Görüntü şahane. Maydanoz ve dereotunu da karıştırınca daha güzel olacak diye umuyorum. Siz bu arada sarımsağımızı da karıştırabiliriz. Bir beş dakikada bunların hepsini karıştırdıktan sonra pişecek. Pişmeye devam edecek. Evet. Yarım çay bardağı tuzumuz yeterli oldu. Tadına baktım, çok güzel. Ekstra ilave etmeye gerek yok. Tabi sizlere kalmış, yine bakıp ilave edebilirsiniz. Bu arada maydanoz ve dereotu karışımı şey, şeyleri de karıştıracağız.
Son işlemimiz beş dakika bunlarla birlikte kaynayacak. Sonrasında kavanozlarımızı alacağız sıcakken. Evet, beş dakika kaynamaya bırakıyoruz. Sonrasında kavanozlarımızı alacağız. beş dakikamız doldu. Ocağımızın altını kapattık. Şimdi bunları bu şekilde sıcakken kavanozlarımıza koyuyoruz. Vakumlama işlemimiz gerçekleşmiş oluyor. Bu arada salatalık pişer mi diye düşünmeyin. Merak etmeyin, kütür kütür oluyor. Evet, kavanozumuza dolduruyoruz. Bu şekilde. Kapağımızı kapatıyoruz. Ve kavanozumuzu ters çeviriyoruz. Bu şekilde vakumlama işlemimiz gerçekleşmiş oluyor. Tekrar. Biraz fazla koydum galiba. Evet, bu şekilde. Vakumlama işlemimiz. Evet arkadaşlar, bu kadar. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hatam varsa affola. Afiyet olsun.